Türkiye'nin doktorlarında yine çok özel bir konuğumuz var. Dermatoloji uzmanı Dr.FULYA Gönen. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Fulya Hocam hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk. Evet.
Hocam gözlerimizi alamıyoruz pembenden ya.
Evet. Işıl ışıl.
<laughs> Yani evet değil mi?
<laughs>
Bu pembe modasına siz de uymuşsunuz gördüğümüz kadarıyla.
Evet, çok seviyorum.
Bu pembenin sırrı nedir? Bu cinsiyetçi bir uygulama mı? Hep böyle erkekleri suçlarlar ama kadınlar da pembe giydiği zaman bayağı cinsiyetçi ayrım yapmış oluyorsunuz.
Aslında değil, erkekler de. Erkeklere de uygun bence.
Pembenin sırrını bize anlat bakalım. Nedir bu ışıltının sebebi senin?
Pembe ışıltı çok güzel içeriklere sahip, harika bir tedavi yöntemi aslında benim için. İçeriğinde çok yoğun oranda hyaluronik asit, somon DNA, vitaminler, peptitler, mineraller, koenzim, glutatyon, niasinamid, yani yok yok diyebiliriz. 55 adet içeriğe sahip harika bir cilt destekleyici tedavi ürünümüz.
Yani bunu bir dermatolog söylüyor ise <laughs> gerçekten de altyapısının dolu olduğunu anlamamız gerekiyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani içi zengin aşure gibi diyebiliriz sevgili seyirciler. Yani tek bir boyutlu değil, yok yok.
Yok yok.
Peki bize ne sağlıyor bu kadar zengin içerik? Işıltının sebebi olarak gösterdiğimiz bu içerik ne sağlıyor?
Şöyle, aslında içeriğinden kaynaklı bu ışıltıyı sağlıyor bize. Yoğun hyaluronik asit nem veriyor, cildi canlandırıyor, somon DNA su tutuyor. Cildin kaybettiklerini aslında biz geri veriyoruz burada. Glutatyon niasinamidle cilt tonuna eşitliyoruz. Yani bir taşla bir sürü şeyi yapabiliyoruz gibi bir durum oluyor.
Peki bu bir içerik zenginliği aynı zamanda dediğin hastalıkların cilde dair bir takım rahatsızlıkların da tedavisinde kullanılabilecek şekilde olan içerikler mi bunlar?
Tabii. Tabii ben çok yoğun olarak kullanıyorum. Özellikle cilt hastalıklarında, rozacea'da, cilt tonu eşitsizliğinde, böyle canlılığını kaybetmiş, mat, donuk ciltlerde veya yoğun yaptığımız leke, iz tedavilerinde cihazlarla kombinliyorum. Altın iğneyle, lazerle. Onun dışında mesela şimdi yaz tatilini yaptık, geldik. Herkes güneşin zararlı ışınlarını aldı. Birçok şeyi de kaybettik cildimizde. Onu desteklemek amaçlı yapıyorum. Yani birçok şeyde uygulayabiliyoruz aslında.
Hocam alanınızda çok başarılısınız. Çok başarılı hasta sonuçlarınız da var.
Teşekkür ederim.
O yüzden size güvenimiz tam.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Pembe ışıltıyı nasıl uyguluyorsunuz anlatır mısınız?
Şöyle, mezoterapi yöntemiyle uyguluyoruz zaten. Ürün içeriğinden dolayı zaten çok acısız. Biz kremle de uyuşturduğumuz için hasta zaten bir şey hissetmiyor. Yani 5-10 dakikada bitecek bir işlem oluyor. Ondan sonrasında zaten hasta direkt günlük hayatına devam edebiliyor.
Seans sıklıklarını işte kişiden kişiye değiştirebiliyoruz ama ilk tedaviyi aldığım hastalarda genelde 10 gün arayla 3 seansını tamamlıyorum. Daha sonrasında 6 ayda bir devam seanslarını öneriyorum hastalarıma.
Peki burada öğrenmemi, yani endişe etmemiz gereken bir durum var mı? Örneğin bir ürün
Hı hı.
hekimlerin uyguladığı veya ev kullanımı olan bir ürün, direkt cilde tatbik edilen ve etkilerinin tıbbi sonuçları doğan bir ürün, yeni çıkmış bir ürün.
Evet.
Ben de ve izleyicilerimizde bir endişe yaratıyor. Yani yıllardan beri duyduğumuz, eczaneye gittiğimiz zaman veya dermokozmetik ürün satan yerlere gittiğimiz zaman hep alışık olduğumuz ürünleri almakta daha güven duyuyoruz.
Evet. Hı hı.
Nedenini siz de biliyorsunuz.
Tabii ki.
Güven problemi. Yeni çıkan bir ürün, evet ismi de güzel, pembe, daha güzel ışıltı.
Güven problemi.
Şimdi Türkiye'de bazı ürünlerin kullanılabilmesi için, tıbbi ürünlerin kullanılabilmesi için hem hekimlerin hem de tüketicilerin, hastaların, danışanların takip edebileceği bir sistem var.
Evet.
Türk Sağlık Bakanlığı tarafından ortaya konulmuş ürün takip sistemi diye bilinen ÜTS diye kısaltılan bir uygulama var.
Hı hı.
Telefonlarda aplikasyonlarla da indirilebiliyor.
Evet.
İnce ince çizgilerle kutularının kenarında olan barkodlarıyla okutuluyor.
Hı hı.
Aa, bu ürün gerçekten varmış. Devletin kontrolünde olan bir ürünmüş.
Kesinlikle.
Hekimlerin uygulaması gereken ve kullanım izinleri, resmi izinleri alınmış bir ürünmüş denilebilmesi gerekiyor.
Evet.
Ben kitabın ortasına sormak istiyorum hocam.
Pembe ışıltı da öyle bir ürün. <laughs>
Biz güvenebilir miyiz? Gerçekten gönül rahatlığıyla izleyicilerimize, hastalarımıza bu ürünler hakkında
Evet. Hı hı.
resmi bir ürün olduğunu söyleyebilir miyiz?
Kesinlikle. Zaten biz hekimlerin kullandığı ürünlerin hepsi ÜTS'ye kayıtlı olmak zorunda. Sağlık Bakanlığı bunu çok yoğun ve sıkı takip ediyor. Pembe ışıltı da ÜTS kaydı olan, kullanılabilir ve sadece hekim tarafından yapılması gereken bir uygulama aslında. Gönül rahatlığıyla, güvenle, o yüzden biz de hastalarımızı uygulayabiliyoruz. Ve yapılan bilimsel çalışmalarında da herhangi bir komplikasyon, herhangi bir ciddi sıkıntı gösterilmemiş henüz.
Evet. Tabii bu uygulamayı gerçekleştirecek kişilerin hekim olması, dermatoloji uzmanı, plastik cerrahi uzmanı ve Sağlık Bakanlığı tarafından tescil edilmiş sertifikası olan medikal estetik hekimleri tarafından uygulanması gerektiğini de altını çizerek, yani bu çünkü bu kamu spotu gibi kamu bilgilendirmesi olan konu da biz hekimlerin görevi aslında.
Vurguluyoruz. Evet. Kesinlikle.
Ve bu sayede istenmeyen sonuçların önüne geçmemenin de yolu buradan geçiyor.
Geçebiliyoruz. Kesinlikle.
Peki bu kadar güzel sözler, bu kadar doğru kimyasal altyapılar ve doğru alanda, legal alanda olduğunu belirttikten sonra bu uygulamanın maliyeti pahalı mıdır? Çünkü bu kadar çok şeye sahipse kesin bunda bir fiyat <laughs> performansı vardır diye düşünebiliriz.
Aslında olması gerekiyor. Ben öyle düşünüyordum. Yani bu kadar güzel içerik, bu kadar güçlü içerik, ya kesin çok pahalı gelecek Türkiye'ye diye düşünüyordum. Ama değil. Yani her hastanın ulaşabileceği seviyede bir maliyeti var aslında. Mezoterapi olarak uygulandığı için mezoterapi ürünleriyle hemen hemen aynı. Yani öyle wow pahalı diyebileceğimiz bir durum yok.
Peki hocam, ışıltımızı yaptırdık. Etkisini ne zaman süre sonra göreceğiz ve tekrarlamak gerekli mi bu uygulamayı, anlatır mısınız?
Evet, şöyle ilk uygulamadan sonra 72 saat içinde ürün zaten çalışmaya başlıyor cilt altında. Direkt cilt içine uyguladığımız için sizin dokunuza karışarak etki gösteriyor. Genelde tekrar gerekir bu ürünler. Çünkü kalıcı bir uygulama değil bizim yaptığımız işlemler. Ameliyatsız estetik işlemlerin hiçbiri kalıcı olmadığı için sıklıkla ben cilt durumuna göre yılda 2 defa tekrar öneriyorum. Yani 6 ayda bir bunu hatırlatalım ki cilt o etkisini korusun diye.
Hocam çok özel olmayacaksa merakımı bağışlayın. Az önce biz Neslihan Hocam'la da kritik yaptık.
Estağfurullah.
Sizin yüzünüzdeki pembeliğin sebebi bu mudur yoksa aşık mı oldunuz? Çok mu güzel besleniyorsunuz, güzel mi uyuyorsunuz? Sebebi nedir?
Teşekkür ederim. Aslında şöyle oldu.
Yıllardan beri sevgili seyirciler, ahbabımız, arkadaşımız, değerli <laughs> meslektaşımdır. O yüzden sormadan edemedim. Evet hocam.
Şöyle oldu aslında, evet, pembe ışıltının da katkısı var ve ben pembe ışıltıyı böyle kullanmaya başladım. İlk önce kendimde denedim. Böyle bana hastalarım soruyorlar ya bir şey var, arkadaşlarım soruyor bir şey var, bir ışıldıyorsun, bir güzellik var. Allah Allah diyorum, hani bir şey mi var, ne var, ne var? Ya diyorum ben kendime pembe ışıltı yapmıştım.
O pembeden yani. Ha.
Evet, yani. <laughs>
Çok da yakışmış.
Yani başka şeyler de olabilir tabii.
<laughs> Evet, olabilir.
<laughs>
Çok da yakışmış hocam.
Teşekkürler.
Gerçekten doğru ürün, doğru teknolojiyle birleşir ve doğru teknikle hastaya ulaşırsa ve doğru hekim de bunu uygularsa doğru sonuçlar alabiliriz. Bunlardan bir tanesini de Fulya Hocam bize çok güzel anlattı. Ayağınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Katıldığınız için sefalar getirdiniz.
Sağ olun.
Her daim bekleriz programımıza.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Görüşmek üzere.